Köpeğinin bokunu yerde bırakan Türk turiste yüz euro ceza. İstanbul'dan Almanya'nın Hamburg kentine yılbaşı tatili için gelen bir Türk turist, köpeğinin bokunu yerden kaldırmadığı gerekçesiyle yüz euro para cezası ile karşılaştı. Hamburg'un nehir kenarında köpeğini gezdiren kadın, köpeğinin bokunu uygun şekilde temizlemedi. Bu durumu gören bir Alman vatandaş zabıtaya haber verdi. Olay yerine gelen zabıta, kadına yirmi metre ileride köpek dışkıları için özel kutular bulunduğunu hatırlattı ve yerel kanunlara uymadığı için yüz euro ceza kesti. Almanya'da sokak temizliği ve hijyen kurallarına büyük önem veriliyor. Köpek sahiplerinin köpeklerinin dışkısını uygun kutulara bırakması zorunlu. Bu tür kurallar özellikle yoğun şehirlerde hem çevre temizliği hem de halk sağlığı için uygulanıyor. Yerel halk turistlerin de bu kurallara uymasını bekliyor. Kadın turist ceza karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Olay sosyal medyada da yankı buldu. Birçok kullanıcı hem kuralların önemini vurguladı hem de turistin yaşadığı şaşkınlığa dikkat çekti. Hamburg gibi büyük şehirlerde kurallara uymamak yüksek para cezalarıyla sonuçlanabiliyor. Bu olay özellikle yurt dışına çıkan köpek sahiplerine yerel kuralları önceden öğrenmenin önemini bir kez daha hatırlattı. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.